Trakya'da etkili olan sağanak ve kar yağışları buğdayı olumlu etkilerken çiftçiler verim artışı için ilkbahar yağışlarını bekliyor. Hububat ambarı olarak bilinen Kırklareli, Edirne ve Tekirdağ'da Kasım ve Aralık aylarında gerçekleşen sağanak ve kar yağışları ekiliş dönemlerine göre çimlenme ve gelişim sürecinde olan buğdayı olumlu etkiledi. Trakyalı çiftçiler geçen yıl olduğu gibi bu yılda buğdayın ekim sürecinde kurak bir dönem yaşamış, birçok çiftçi kuru toprağa ekimlerini gerçekleştirmişti. Kırklareli Ziraat Odası Başkanı Ekrem Çaylan, iklim değişikliği dolayısıyla her yıl Ekim ayında ekilen buğdayın son iki yıldır Kasım ayında ekildiğini söyledi.
Ekim ayında ektiğimiz buğdayları Kasım ayına da ektik bu yıl. Geçen sene de aynı şekilde olmuştu. Buna rağmen e, havaların çok iyi gitmesi, yağışların erken gelmesinden dolayı buğdayın şu andaki durumu çok çok iyi. Gerçekten e, istediğimiz seviyelere geldi. E, ekemeyen arkadaşlarımız vardı. En son yağmurdan önce de eken arkadaşlar var. Hala da buğday ekimi bölgemizde devam etmektedir. Dediğim gibi buğday bir önceki seneye göre gerçekten durumu şu anda çok çok iyi. Bütün üreticilerimiz buğdayın gidişatı ile ilgili, durumu ile ilgili memnuniyetlerini dile getirmektedirler.